Çok kıymetli şair dostlarımız, üniversitemizi müşerref kılan, başta şiirlerini okuyarak geçmiş yıllardan bu yana şiir sevgisini içimizde oluşturan Osman Sarı Bey olmak üzere tüm şairlerimize hoş geldiniz diyorum. Bugün bizleri burada yalnız bırakmadıkları için ve Ay Parçam, yanan bir kalpten daha güçlü ne olabilir ki arşa yükselen? Bırak dört mevsim sürsün yağmurla bulutun dansı. Ay parçam, tut ellerimi, ellerin gül sarısı. Bir katre gelsin önce, yeryüzü yağmuruna bir damla su. Arkası kara tren uğultusu. Ve bilirsin şakaklarım şen şakrak karşılar o naif ıslaklığı. Neye baksam çöl görürdüm ben, sen neye baksan deniz. Ay parçam, bak yeşilliklerinden, gözlerin Karadeniz. Ayaklar farklı yöne yürür. Kalbin harabe kalıntılarında kaldırımlar anne kucağı. Saklar bağrında seni, saklar bağrında beni. Geceye iz bırakan yürümeleri. Ay parçam, incitmeden kaldırımlarını ceylan seyirtmelerinle yürü. Nasılsa eve döner haylazlıklarımız ve nasılsa kalbe çıkar tüm yollar, yerler pürlenmeden. Yağmur yağıyor anne, üşüyorum. Diz ağrılarında sızlayan benim. Islanma sen, ıslanma anne. Yağmur yağıyor anne, üşüyorum.
Yağmur yağıyor anne, üşüyorum. Korkum gök gürültülerinden. Sana koşsam, koysam başımı dizlerine, ağlasam, ağlasam. Yağmur yağıyor anne, üşüyorum. Yağmur yağıyor anne, üşüyorum, sırılsıklam dünya. Ben sırılsıklam, kuytular beni gizlemiyor. Şakaklarım tutmuyor ıslaklığı. Yağmur yağıyor anne, üşüyorum. Yağmur yağıyor anne, üşüyorum. Sağanaklar düşerken iliklerime, damarlarımda kan kuruyor. Başım sıkışıyor, herkes suskun, şehir suskun. Yağmur yağıyor anne, gök yere düşüyor. Ben üşüyorum, üşüyorum.